Trabzonspor'da Scout Transferi. Trabzonspor yönetimi, devre arasında takımın eksik bölgeleri için gerekli takviyeleri yapacak. Scout ekibi hem devre arası hem de gelecek sezonun transfer çalışmaları kapsamında yurt dışında oyuncu izlemeye devam ediyor. Kosova basını, Karadeniz devinin radarına giren bir ismi duyurdu. Drilon Hazrolaj. Haberin detaylarında, Kosova Ligi'nde FC Malişeva takımında forma giyen 20 yaşındaki sağ kanat oyuncusunun çok yakından takip edildiği belirtildi. Bu sezon Süper Liga'da 6 kez sahaya çıkan 1.78 boyundaki futbolcu 2 gol ve 1 asistlik katkı sağladı. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan 1.78 boyundaki futbolcu, geçen sezon 36 maçta forma giydi ve 28 gol ve 11 asistlik katkısı ile şov yaptı. Süper Liga'da bugüne kadar 60 maça çıkan ve 34 gol, 15 asistle oynayan Hazrolaj, Kosova genç milli takımlarında oynuyor. Ancak Arnavutluk'u da seçme şansı var ve tercihini açıklamadı. İstatistikleri ile birçok takımın dikkatini çeken genç futbolcuyu Lech Poznan, Auxerre ve Le Havre ile birlikte Başakşehir'in de takip ettiği belirtiliyor. Piyasa değeri şu an 750 bin euro.